Adama aynen böyle söylemeyi unutma, tamam mı? Bir daha aynı şeyi yapmaya kalkarsa temiz dersin, olur biter.
Bırak da ben...
Anladın mı beni?
Merhaba Tony.
Hey, defolun buradan.
Nasılsın? Ricky'yi hatırlıyorsun değil mi?
Nasılsınız?
Ha evet, arabaların radyolarını çalan pislik torbası değil mi? Ha. Arabayı gördün değil mi? Eğer jant kapağımın kaybolduğunu görürsem bu kentin caddelerini saçlarınla temizlerse bilmiş ol.
Yapma Tony, o daha çocuk. Bak geçen gün kaba davrandığı için özür dilemeye geldi.
Evet, özür dilerim. Kim olduğunuzu bilmiyordum.
Artık biliyor. Şimdi kaybol.
Bak dinle Tony, ailesi hala çocuğa kızgın olduğunu düşünüyor. Bu yüzden senin lokantalarına yemeğe davet ediyorlar. Ne dersin?
Doğru, çok güzel bir yemek vereceğiz.
Şaka mı yapıyorsun? Neden senin lokantana gelip baharatlı yemeklerden yiyeyim ki?
Zaten bütün gün yelleniyorsun.
Aa, Tony, ailemi tanıyor musun?
Hepiniz birbirinize benzersiniz.
Evet bak, bu annem, bu babam ve bu da ben. Buradaki de ablam.
Hmm, evet. Hmm.
Belki onları bu civarda görmüşsündür.
Hayır, e, dürüst konuşmam gerekirse görmediğimden eminim. Yoksa inan bana böyle nohutları asla unutmazdım çocuk. <laughs> Lanet olası lokantan nerede?
İkinci caddenin sağında kesin bulursunuz.
Hmm, saat altıda geliriz.
Biz yarın diye düşünmüştük.
Ha.